2021 AYT polinom sorusunu hatırlıyor musun güzel arkadaşım? O döneme kadar çıkmış en zor polinom sorularından biri denebilir. Hatta eski bir olimpiyat sorusuna benzediği de biliniyor. Şimdi güzel arkadaşım, o soru tipinde zorlanıyorsan, ya ben bu işin mantığını bir türlü öğrenemedim diyorsan, bu işin mantığı tam olarak anlatılmamış. Gel ben sana anlatayım, bu işin mantığını çözelim ve sonrasında AYT mini denememizde çok benzerini ben sana çözeceğim. Sorusunu da çözeceğim, hiç merak etme, ama bu işin mantığını öğrenmeden olmayacak bu iş. Ben sana gel mantığını anlatalım. Şimdi öncelikle ben sana desem ki ikinci dereceden ben sana bir px polinom verdim güzel arkadaşım. Tamam mı? İkinci dereceden bir px polinom var elimizde. Bununla ilgili de şöyle bir bilgi versem. Desem ki px polinomunun sıfıra eşit olduğu iki değeri biliyoruz. Eğer bu iki değeri biliyorsan, örneğin PA eşittir 0 ve PB eşittir 0 dersen 1. Sen bu polinomun denklemini de yazarsın, grafiğini de çizersin. Neden? Bir kere ikinci dereceden dediğim için bunun bir parabole benzediğini biliyorsun. İki tane farklı kökü olduğuna göre de biliyorsun ki bu px polinomu x ekseni tarafından iki farklı noktada kesilecek. Doğru mudur? Doğrudur. A ve B noktalarında kesildi. O zaman ben şimdi derim ki ya ben bu px polinomunu yazabilirim. Önünde bir baş katsayı olmak zorunda. X eksi a çarpı x eksi b. Biz zaten bunu çok iyi biliyorduk hocam. Sıkıntı nerede? Sıkıntı zaten bunda değil. Sıkıntı şurada başlıyor. Başka bir ikinci dereceden ben sana bir px polinomu vereyim. Ve özellikle işte o sene sınav sorusunda da geldiği gibi ama burada bir farkla göstereyim. Px büyük 0 versem. Px büyük 0 verince ne anlıyorsun? He hocam, px büyük 0'ın anlamı x'in her değeri için ne olsun istiyorsun? Asla x eksenini kesmesini istiyorsun. Bak öyle bir polinom çizmek zorundasın ki x'e ne verirsen ver hep cevabı pozitif çıkacak. Bunun Türkçe karşılığı nedir? O zaman benim x eksenimi hiç kesmemem gerekiyor bu polinom tarafından. Doğru mudur mantıken? Doğrudur. Peki bunun kökleri olmayacağına göre tahmini olarak hani şeyini yazmak istesek, denklemini yazmak istesek çarpanlarına ayrılmayacak ya da diskriminantı deltası sıfırdan küçük olacak bir denklem yazmak zorundasın bana. Ama o sene sınavda bunu da sormadılar. İkinci dereceden ben sana başka bir px polinomu yazıyorum şimdi. Ve diyorum ki bu px polinomu ile ilgili. Ey güzel arkadaşım, bu px polinomunun değeri sıfırdan büyük ya da eşit olsun. Bana bunun grafiğini çizebilir misin? Tahmin olarak grafiğini çizebilirim hocam diyeceksin. Ve diyeceksin ki iki tane farklı grafiği olabilir. Grafiklerden birincisi x eksenine hocam teğet olabilir. Neden? Çünkü sıfıra eşit de olabilir diyorum. Eşit de olabilir diyorum sıfıra. Yani bunun anlamı nedir? Sıfıra eşit olduğu andan itibaren x eksenine dokunacak demektir. Ama geri kalan bütün değerler için sıfırdan da büyük olmak zorunda. O zaman kollar yukarı doğru. X eksenine de tek bir noktada dokunabilir. X eksenine tek noktada dokunuyorsa ben bu px polinomu için ne diyebilirim?
Çift katlı köke sahiptir diyebilirim. Doğru mudur? Ya da yine polinomum aslında buna da benzeyebilir. Değil mi? Çünkü sıfıra eşit de olabilir, sıfırdan büyük de olabilir. Ama ben şimdi özellikle sıfıra eşit olduğu noktayı da sana verirsem, yani dersem ki PA noktasında benim polinomum sıfır olursa, ama ilk önceliğim şu: Px büyük eşit sıfırı veriyorum ve diyorum ki arkasından PA sıfıra eşit. O zaman sen bana Px polinomunu yazarsın, dersin ki bunun bir baş katsayısı var. Önüne de x eksi a çarpanının karesi çift katlı kökü vardır demek zorundasın. Şimdi buradaki mantığı anladık mı? Büyük eşit sıfır olduğunda neler olabiliyor? Ya arkadaş bugüne kadar sana bu soru böyle anlatılmadı. Gel ben sana anlatayım. Bu soruyu beraber şimdi kökünden kazıyalım, kurtulalım. Sorumuz ne? İkinci dereceden bir Px polinomu için benim elimde böyle bir ifade var. İki tane değeri verilmiş. P eksi 6 isteniyor. Çıkmış sınav sorusuna da gayet benzeyen bir soru. Şimdi sen bu soruya bakınca hocam az önce anlattıklarının mantığıyla bunun arasındaki mantığı bana söyler misin der gibisin diyorsun da belki de. Ben de sana diyeceğim ki ey güzel arkadaşım bak buradaki mantığa çok dikkat et. Ya arkadaş ben bu arkadaşları buraya çekemez miyim? Çekerim. Elimde nasıl bir denklem oluşur? Px eksi 3x artı 1 büyük eşit 0 oluşur mu? Oluşur. Şimdi de ben de sana diyorum ki gel arkadaşım bundan sonra bu polinomun adı Qx olsun. Ve biz artık Qx polinomu için neyi biliyoruz? Qx'in sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyoruz. Bu bir. Bir de ne olduğunu biliyoruz? İkinci dereceden bir denklem olduğunu, ikinci dereceden denklem olduğunu biliyoruz. Bunu nereden biliyorsun hocam? Px polinomu ikinci derecedense sen bundan birinci dereceden bir denklemi çıkarsan da onun derecesinde bir değişiklik olmuyor. Sen polinomlardaki derece tabirlerini, muhabbetlerini zaten çok iyi biliyorsun. Şimdi Qx sıfırdan büyük ikinci dereceden bir denklemse hocam artık senin dediğin muhabbete geldik. Yani eğer biz bunun sıfıra eşit olduğu noktayı bulursak polinomun denklemini yazarız. Eğer sıfıra eşit olduğu herhangi bir nokta verilmediyse ya birinci durum ya ikinci durum geçerlidir. Bununla ilgili kesin yorum yapamayız diyeceksin. Ben ne diyeceğim ki gel şuradaki x değerini Qx polinomunda yerine yazalım. Şimdi ben Qx polinomunu ne kabul ettim güzel arkadaşım? Px eksi 3x artı 1 kabul ettim. Doğru mu? X yerine de kaç yazmak istedim? Artı 1 değil. Soruda verilmiş. Eksi 1. X yerine de eksi 1 yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Eksi 1 yazdım. Eksi 1 yazdım. Şurası ne verilmiş? Eksi 4. Buradan artı 4 geldi. Cevap 0 geldi. Demek ki Q eksi 1'in cevabı neymiş? 0. O zaman geri dönerim. Derim ki sil birinci ikinci durumları. Sil bu durumların hepsini. Çünkü tek bir durum var hocam. Benim polinomum ama Q polinomumdan bahsediyorum. Eksi 1 noktasında x eksenine ne olmak zorunda? Teğet olmak zorunda. Yok doğrular çizildi, doğrunun üstüne çarptık geri döndük. Bırak onları. En kolay anlayabileceğin metot bu senin.
Anladık mı şimdi? Bu kim yalnız? Bak bunu karıştırma. Bu kim? Bu Qx polinomu. Peki. Geldim tekrardan. Biz Qx polinomunu artık şöyle yazamaz mıyız? K çarpı. Hocam x eksi 1 noktasında teğetse x eksi 1 noktasında çift katlı kökü vardır ve k çarpı x artı 1'in karesine eşittir. Doğru. Ve aynı polinom hala şuna eşit. Px eksi 3x artı 1'e eşit. Bize bir değer daha vermiş hocam. Giderim x gördüğüm yere kaç yazarım? 4 yazarım. K çarpı 4'ün karesi 4 1 daha 5'in karesi 25 geldi. Karşı tarafa geçtim P4 eksi 3 kere 4 12 eksi 11 geldi. P4 verilmiş kaç? 16 eksi 11 neye eşit? 25 tane K'ye eşit. 25 tane K eğer 5'e eşitse K'nin cevabı neye eşittir? 1 bölü 5'e. Şimdi gel bakalım. Biz Qx polinomunu artık ne bulduk? 1 bölü 5 çarpı x artı 1'in karesidir. Ve hala bu polinom kime eşit? Px eksi 3x artı 1'e eşit olmak zorundadır. Peki hocam soruda bizden ne istiyor? P eksi 6 istiyor. O zaman diyorum ki x yerine eksi 6'yı gel yazalım. Bak 1 bölü 5 çarpı eksi 5 kaldı. Eksi 5'in karesini alacağım. Karşı tarafta p eksi 6 geliyor. Süper, tam da istediğim değer. Eksi 6 ile çarptım. 18 artı bir de birimle gelecek burada. Doğru mudur? Bir bakalım, yanlışlık olmasın. 3 kere 6 18 artı birimiz var. Güzel. Peki şimdi bize verilen ifade şurası kaç? 25. 25 de bu sadeleşti. Kaç kaldı? 5 kaldı. 5 eşittir p eksi 6 artı 19'a. 19'u aldım, karşıya attım. P eksi 6'nın cevabı eksi 14'tür dedim. Doğru cevap C seçeneğidir dedim. Vurdum cevabı C seçeneğine. AYT mini denemesinde. Artık bu tip sorularda soru kaçırmak yok RM tayfa. Anladık mı mantığı? Bir kez daha söylüyorum. Yani sana burada vermek istediğim mantığın tamamı bu sayfada. Eğer bu sayfayı gerçekten iyi öğrenirsen. Mesela desem ki ben burada sana fikrimi değiştirdim hocam. Ben yine ne dedim? İkinci dereceden bir polinom alacağım. O polinomun adı px olsun. Ama özellikle ve özellikle senden istediğim mevzu şu. Arkadaş px küçük eşit 0 deseydi ne olurdu? Yine hiçbir şey değişmezdi. Sen diskriminant bilen insansın. Sen parabol bilen insansın. Her daim x yani px'in cevabının sıfıra küçük eşit olabilmesi için ya polinomunun şöyle kollarının aşağı doğru ama x eksenine teğet olacak şekilde çizilmesi gerekir ya da böyle çizilmesi gerekir. Ya birinci durum geçerlidir ya ikinci durum geçerlidir. Ama ola ki soruda bana x eksenini kestiği noktayı verirse zaten soru bitti be güzel arkadaşım. O zaman derim ki ben bu polinom için şunu söylerim hocam. Yine çift katlı kökü vardır. X eksi a'nın karesi çarpı önünde de k sabit çarpanı olmak zorunda. Tamam mı? Baş katsayısı olmak zorunda. Bize ister küçük eşit sıfır ister büyük eşit sıfır polinomlarla ilgili böyle soru geldiğinde RM tayfa artık kaçırmıyor. Tamam. Hadi bakalım gönder gelsin ikinci soru.
Şimdi logaritmanın da özelliklerini kullanacağımız bir soru var karşımızda. Logaritma kare 28, logaritma kare 7. Ya logaritmada da kare olsa güzel arkadaşım buradaki şu mantığı görmeni istiyorum. Bir saniye, keçeli kalemim çalışmadı. Bu nedir? İki kare farkıdır. Başka bir şey değildir bu ifade. Ben ne diyorum ki o zaman gel iki kare farkını kullanalım. Logaritma 28 eksi logaritma 7 çarpı diyorum logaritma 28 artı logaritma 7'mi yazıyorum. Yukarı tarafa hallettim. Aşağı tarafa indim. Henüz bir şey göremedim. Dedim ki kalsın bu böyle 4 çarpı logaritma 2 olarak kalır. Karşı tarafta kim var? Logaritma x eksi 2'miz mevcut. Şimdi yorum yapma vakti. Sen logaritmanın özelliklerini biliyorsun. Aralarında fark varsa ya da toplam varsa ne yapıyorduk logaritmada? İşte ben de sana zaten bu serinin en önemli farkı buydu. Bunları hatırlatacağım. Diyorum ki logaritma a çarpı b'nin anlamı neydi? Logaritma a artı logaritma b demekti hocam. Yine logaritmada eğer a bölü b yazarsam ben içeri, bunun da anlamı logaritma a eksi logaritma b demektir. Buradaki ifade bağırıyor. Ben diyor logaritmanın bölmeli ifadesiyim. Yani 28 bölü 7'yim diyor. Buradaki ifade de bağırıyor. Ben diyor logaritmanın çarpmalı ifadesiyim. 28 çarpı 7'yim diyor. Şimdi temize çekiyorum. 28 sadeleşti 7 ile ne kaldı? 4 kaldı. Yukarıdan ne geldi? Logaritma 4 çarpı bir de ne geldi? Logaritma 28 çarpı 7. Çarpma. Sınav anında bu kadar büyük sayıları muhtemelen senin belki de çarpmanı istemeyecekler. Vardır bir bildikleri diyeceksin. Şimdi geldim yine önemli bir noktaya. Şu 4. 2 çarpı 2 diye yazılır mı? Bu 2 aslında bunun üstüne geri konulabilir mi? Yani şöyle bir şey vardı hatırla. Yine burayı da siyah yazalım biz de karışmasın ortalık. A çarpı logaritma B ifadesinde aslında logaritma B üzeri A olarak yazılabilir. Öndeki çarpan içerideki B'nin üstüne yazılıyordu değil mi? O zaman aynı mantıkla 2 dışarıda kalsın. Logaritma bu 2'yi bunun üstüne yazdığımda ne kaldı içeride? Logaritma 4 oldu. Neden bunu böyle yaptım? Şimdi çok net gözükecek. Şu ifadeleri de yazdım güzelce. Dedim ki bak güzel arkadaşım, cırt sana cırt sana bunlar gitti birbirini götürdü. Şimdi de içler dışlar patlatalım. 2 çarpı logaritma x eksi 2 ifadesi hala logaritma 28 çarpı 7'ye eşit. Bak logaritmaları karşılaştırmak istiyorum ama karşılaştırabilmek için bunu da ne yaptım? Yine içerideki arkadaşın karesinin üstüne aldım. Yani logaritma x eksi 2'nin karesi eşittir logaritma 28 çarpı 7 olmak zorunda. Şimdi bir kez daha yorum yapacağız burada. Diyorum ki artık ya arkadaş bu içerler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Artık soruyu bitirme vakti geldi. X eksi 2'nin karesi eşittir 28 çarpı 7. Bir dakika, 28 çarpı 7 dediğim şey 4 çarpı 7. 4 dediğim şey 2'nin karesi ve 7'nin karesidir. Yani x eksi 2'nin karesi bu ifadeye eşit. Kısaca X eksi 2 ya 2 kere 7'den 14'e ya da x eksi 2 eşittir eksi 14'e. X eşittir 16 olabilir ya da x eşittir ne olabilir? Eksi 16 olabilir. Tabii ki negatif değerleri alamayacağıma göre x eşittir doğru cevabı ne olmak? Bir dakika. Şuradan karşıya attık. 14, 16 oldu, doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. Vurdum cevaba, geçtim yeni soruya. Şimdi mini denemede de yeni sorum varsa eğer bir logaritma sorusu olmalıdır, bir dizi sorusu da. Dizi ve logaritma bu sene inanılmaz önem kazanacak. Sen de sebebini biliyorsun. Limitti, türevde, integralde çıkarılınca dizi ve logaritmadan bence birer adet fazla soru gelme ihtimali yüksek. Gelirse böyle bir soru gelebilir mi? Hem aritmetik hem geometrik dizi sorusu. Lezzetli bir soru. Tüm terimleri pozitif tam sayı. Bak vurguluyorum burayı, pozitif tam sayı. Ve bir bilgi daha veriyorum. AN aritmetik dizi, BN'de nasıl dizi olsun? Geometrik dizi olsun. Sana diyor bu bilgileri verdim. A1 B1 değeri birbirine eşit. A13 eksi A12 B17 bölü B16'ya eşit. A4 artı B2 12 ise bana B3'ü bulabilir misin? Öncelikle şunu söyleyelim. A13'ten A12'nin çıkarılması demek aslında ne demektir? A1 artı 12 tane R demektir. Normal şartlarda bunun anlamı eksi A1 artı 11 tane R demektir. Otomatikman buradan gelen cevap ne olacaktır? Sadece R olacaktır. Bunlar birbirini götürecektir. Aslında A13'ten A12'yi çıkarırsan ne kalır? R kalır. Hatta biz bunu ortak çarpanda kullanıyorduk R harfini. Burada genelde ben hangi harfi kullanıyordum? D harfini kullanıyordum. Gel biz bunu D harfi olarak gösterelim. Kabul müyüz? Peki B17 ile B16'nın değerlerini karşılaştıralım. B17 demek A yok artık tabii ki. B1 çarpı R üzeri 16'dır ve B1 çarpı R üzeri 15'tir. B1'ler gitti. R'ler sadeleşti, sadece R kaldı. He, o zaman ben de diyorum ki ey güzel arkadaşım, demek ki D ile R'nin cevapları birbirine nedir? Eşittir. İster D'yi kullan, ister R'yi kullan. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Şimdi artık bu tarafa gelebilirim. Diyorum ki A4 artı B2'nin cevabı kaça eşit? 12'ye eşit. Biz kimi arıyoruz? B3'ü arıyoruz. Oraya doğru yol almaya çalışacağım. Peki nasıl yol alabilirim diye baktım. Dedim ki A4 yerine ne yazabilirim? Hocam A4 yerine A1 artı 3 tane D yazabilirsin. Doğru mudur? Yazabiliriz. Artı devam ettim. Şimdi burada kim var? B2 değeri var. B2 değeri yerine de şunu yazabilir miyim? B1 çarpı R eşittir 12 karşı tarafta duruyor. Var mı bir problem? Hayır hocam, bir problem yok. Aldım 3D'yi karşıya attım. Bak A1 artı B1R eşittir 12 eksi 3D. Hala problem yok. Dedim ki artık ya hocam biz bu B1 yerine ne yazabiliyorduk? A1. A1 parantezini alabilir miyim? Alırım. A1 parantezini aldım. 1 artı R yerine de artık kimi yazıyorum? D'yi yazıyorum. Çünkü biliyorum ki R de D de birbirine eşit.
Çok enteresan bir soru. 12 eksi 3D'ye eşit. A1'in cevabı da buradan neye eşit? 12 eksi 3D bölü 1 artı D'ye eşit. Bunu kenara bıraktım. Dedim ki sonra ya arkadaş bunlar bana şöyle verilmişti. Bunlar birer pozitif tam sayı olan dizilerdi. Mantıken öyle değil mi? Öyle. O zaman dedim ki şu ifadeyi gel bir düzenleyelim. Biz D'nin yerine neler seçebiliriz? Onu bulmaya çalışacağım. Onu da nereden bulacağım? Hani bu polinom bölmesi vardı ya, oradaki mantıktan yakalayacağım. Bak bunu neyle çarpıyorum? Eksi 3'te. Eksi 3 eksi 3'te. Şuraya eksi koyduğumda bunlara işaret değiştirdi. Bunlar gitti. Burada kaldı 15. Artık ben sana A1'i şu şekilde yazabilirim. Bak A1'in değeri eksi 3 tam artı 15 bölü 1 artı D'ye eşittir. Neden böyle yaptım? Çünkü artık 1 artı D'yi 15'e göre değerler vererek alabilirim. Niye? Pozitif tam sayılar elde edeceğim A1 yerine. Ama hangi değerler için? Örneğin D yerine 0 verirsem A1'in cevabı ne gelir? Eksi 3 artı 15'ten cevap ne geldi? 12 geldi. Tamam, A1 12 olabilir. Ama şimdi B1 de A1'e eşit olduğundan 12 miydi? Otomatikman B2'yi bulmak için B1 çarpı R. Bir dakika, R ile D birbirine eşitti. Biz 0 yazacağız. Bunu 12 yazacağız. Cevap 0 geldi. He, ikisinin de pozitif tam kuvvetleri olacak. Daha doğrusu pozitif tam sayılardan oluşacak dizinin elemanları. B2'nin cevabının 0 olmasını ne yapamıyorum? Kabul etmiyorum. O zaman ne oldu? D 0 olmaz arkadaş dedim. Dedim ki D'ye kaç verelim o zaman? Geldim D'ye 2 verdim. D'ye 2 verirsem A1'in cevabı ne çıkıyor? Gel birlikte bakalım. Eksi 3 artı 15 bölü 1 2 daha 3 dedim. Şuradan 5 geldi. A1'in cevabı ne geldi? 2 geldi. Süper. O zaman B1'in cevabı ne? Hocam onun da cevabı 2. Hiç problem yok. Peki B2 ve ondan sonraki terimler pozitif değerler geliyor mu? Evet, kesinlikle pozitif değerler geliyor. O zaman diyorum ki bir kere D 2 olabilir hocam. Tamam, D'yi de kenara not aldım. Şimdi geldim D'ye farklı verebileceğim değerleri görmem gerekiyor. Kaça bölünür? 5'e bölünür. 5'e bölünmesi için D'ye 4 veririm. A1'in cevabı buradan eksi 3 artı 15 bölü ne geldi? 5. Oradan da 0 geldi. Bir dakika. Hepsi ne olacaktı? Pozitif tam sayı olacaktı. Kusura bakma, D4 de olamaz. Şimdi dedim ki biz neye bölebiliriz bu arkadaşı artık? 5'e dedik. 15'e bölebiliriz. 15'e bölmek için D'ye 14 veriyorum. A1'in cevabı eksi 3 artı 15 bölü 15'ten eksi 2 geldi. Kusura bakma, eksi 2 de A1'in cevabı olamaz. İşte çok güzel bir soru. Gerçekten bak D'yi 2 bulduk. B1'i 2 bulduk. Aynı zamanda R'yi de 2 bulmuş olduk. Soru benden ne istiyor? Soru benden B3'ü istiyor. B3 eşittir B1 çarpı R'nin karesi. B1'i kaç buldum? 2 buldum.
R'yi kaç buldum? 2 buldum. Onun da karesini aldım. 2 üzeri 3'ten cevap ne geldi? 8. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı D seçeneğine. Çok güzel bir soruya daha nokta koydum. Gönder gelsin. Sıradaki sorumuz fonksiyon sorusu. Bu soruda bizi gerçekten böyle zorlayacak lezzetli bir soru güzel arkadaşım. Şimdi A kümesi belli. B kümesi belli. Kümeleri veriliyor. A'dan B'ye bir f fonksiyonu için 4 tane kökü vardır. Bak bir fonksiyonun kökü demek fx eşittir 0 demektir. Bunu biliyorsun. F1, F3, F5, F7 arasında böyle bir şart vardır diyor. Kaç farklı fonksiyon yazabilirim? Şimdi fonksiyon yazma sayısına dönüştü sorumuz. Ben de diyorum ki bu soruları kolaylaştırmak için ne yaparım? Hemen giderim kümeleri yerlerine yazarım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane buradan. Doğru mudur? Doğru. Şimdi geldim bu tarafa. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunları da buraya yazdım. Şimdi diyorum ki F1, F3, F5, F7 sıralı olacak. Ve 4 tane de nesi olacak? Kökü olacak. Bir dakika ya. Sıralı olacakları bir işaretleyelim mi? F1, F3, F5, F7. Kimler sıralı olmayacak? 2, 4, 6. Kaç tane kökü olacak diyordu hocam bize? Hocam 4 tane kökü olacak diyordu. Bir kere sarılara dokunamam. Neden? Onlar farklı elemanlara gitmek zorunda. Ama 4 tane kökünün olabilmesi için bunun başka yolu yok güzel arkadaşım. Bak F2'nin, F4'ün, F6'ın hepsinin kime gitmek zorunda olduğunu biliyorum. F0'a gitmek zorunda olduğunu, daha doğrusu 0'a gitmek zorunda olduğunu biliyorum. Niye 4 tane kök olacak? Peki kaç kökü oldu? 3 tane kökü oldu. Ya arkadaş o zaman bunlardan herhangi biri 0 olursa bu sıralama olmaz. Bir tanesi bile 0 olamaz. Niye? En küçük sayı 0. O zaman kim 0 olmak zorunda? F1 0'a gitmek zorunda. Neden? 4 tane kökün sağlanabilmesi için. F1'i de 0'a gönderdik mi? Gönderdik hocam. Peki şimdi ne arıyoruz hocam biz? Şimdi aradığımız değer de şuna dönüştü artık. Bak F3, F5, F7. Bir kere F1'in cevabı ne çıktı? 0. Bir kere en küçük olacak olanı. Şimdi diyorum ki F3 öyle bir cevaba gidecek. F5 öyle bir cevaba gidecek. F7 de öyle bir cevaba gidecek ki karşı tarafta sıralanabilecekler. Peki kaç eleman kaldı geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sıralama ne demektir? Permütasyon demektir. 7 tane elemandan 3'ünü sıralayacağız. Daha doğrusu eşleştirip sıralayacağız. 7'nin üçlüsüdür. 7, 6, 5 diyorum. Aşağıya da 3, 2 yazıyorum. Bunları götürüyorum. 5 kere 7'den ne diyorum? 35 farklı şu sıralamayı sağlayabilecek ne vardır diyorum. Permütasyon diyorum ya. Fonksiyon vardır diyorum. Az önce de mi permütasyon dedim ben. Fonksiyon sıralanabilir ama niye 70 işaretliyorsun hocam? Cevap C seçeneğidir. Vurdum cevabı, 35 tane farklı sıralama yapabilirim. Ve sıralama farklı olunca bu kadar da fonksiyon yazabilirim anlamına geliyor.
O zaman günün son sorusu için gönder gelsin. Şimdi devreleri buraya kadar yaktık. Madem yaktık dedim, son soru kolay bir soru olsun. Gerçekten kolay bir soruyla bitireceğim. F ve Gx fonksiyonları verilmiş. Tamam mı? X eksenini kestiği noktalar verilmiş. Ve tepe noktaların apsisleri sırasıyla T1, T2. T1 ile T2'nin mutlak değerce farkı 8 ise AB uzunluğu ne kadardır? Bak, AB uzunluğu şurası. Ben buradaki uzunluğu arıyorum. Peki bunu nasıl bulacağız hocam? Ey güzel arkadaşım. Şimdi diyorum ki F fonksiyonunun tepe noktası demek şurası mıdır? T1. Evet. Yine aynı şeyde G fonksiyonunun tepe noktası dediği yer T2 burası mıdır? Evet hocam, orasıdır. Biz bunlarla ilgili ne biliyoruz? Ne yazabiliriz mesela? Ben bunların x değerlerini ve y değerlerini yazabilir miyim mesela? Burada y değerine 0 yazmayacağız tabii. Şimdi şöyle yaptım. Yazabiliriz hocam, nasıl yazacağız? Bak şuradan B'den başlayalım. Şuradan şurası kaç birim? B birim. Biz biliyoruz ki bizim tepe noktamız simetri ekseni üzerindedir. Tam ortadan ikiye böler. Burası nedir? T1 noktası B bölü 2'dir. Kabul mü? Kabul hocam. Geldim. Şu nokta A'nın tam ortası mıdır? O zaman bu noktanın koordinatı, x koordinatı nedir? A bölü 2'dir. Giderim. Sen bana şöyle bir değer vermiştin hocam. T1 eksi T2'nin cevabı mutlak değerce 8 demekti. A bölü 2 eksi B bölü 2'nin cevabı nedir? 8'dir o zaman. Bir kere. B mi daha büyük, A mı daha büyük? Hocam B sayısı A'dan daha büyük çünkü x ekseninin sol tarafında sağa daha yakın. Kim sağa daha, kim sıfıra daha yakınsa negatif sayılardan o daha büyüktür. B daha büyük. O zaman diyorum ki mutlak değerden bu arkadaşı çıkarırken nasıl çıkaracağım? B bölü 2 eksi, kalemde yazarsa inşallah çıkacak, A bölü 2 eşittir cevap 8. İşlemi yapıyorum. B eksi A'nın cevabı ne geldi? 16. Hocam biz cevabı bulamadık. Bak şimdi burası bir tanım sorusu. AB ne demektir? AB uzunluğu demek, A noktasından B noktasını çıkar demektir. Veya B noktasından A noktasının koordinatlarının arasındaki farktır. İkisinin de Y değeri 0 olduğuna göre ben x'lerini birbirinden çıkardığımda ne yaparım, bu değeri bulurum. X'lerinin birbirinden çıkmış değeri burada mı var? Mutlak 16. Cevap nedir? 16'dır. Zor bir soru değil ama bir tanım sorusu. Doğru cevap D seçeneğidir. Böylelikle AYT mini denemesinde sona geldim. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum atmayı, kanala hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Çünkü mini deneme serisi sınava kadar devam edecek. En güzel tekrarlar Rehber Matematik'te devam ediyor. Hoşça kal. Hoşça kal.